Truman Show'un bir dakikalık özeti. Bütün hayatınız bir dizi olsaydı ne olurdu? Truman Show'da olan biten tam da bu. Truman'ın hayatı sıradan gibi görünse de aslında devasa bir televizyon şovunun parçasıdır. Doğduğu andan itibaren her adımı kameralarla takip edilir ve hayatındaki herkes, hatta en yakınları bile bu şovun parçasıdır. Truman yaşadığı adanın dışına hiç çıkmamıştır. Adada mutlu bir yaşam sürmektedir. Ancak dış dünya hakkında bildikleri yayınlanan haberlerden ibarettir. Bir gün yaşanan küçük aksaklıklar ve tuhaf tesadüflerle birlikte Truman hayatında bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmeye başlar. Ölen babasının geri dönmesi, radyo yayınından gelen talimatlar ve gökten düşen bir spot ışığı gibi olaylar onun şüphelerini körükler. Gerçeklik ile kurgu arasındaki çizgi bulanıklaşmaya başlar. Truman bu sahte dünyanın dışına çıkmaya karar verir ve okyanusa doğru yelken açar. Sahte fırtınalara ve engellere rağmen inşa edilmiş dünyanın sonuna ulaşır. Burada bir kapı bulur ve şovun yaratıcısı Kristof ile yüzleşir. Kristof, Truman'ı güvenli ama sahte dünyasında kalmaya ikna etmeye çalışsa da Truman bilinmeyene doğru adım atar ve gerçek özgürlüğüne kavuşur.